Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün yirmi iki Şubat iki bin on altı günlerden pazartesi ve Şubat ayının son işlem haftasına girmiş bulunuyoruz. Neredeyse diyelim. Geçtiğimiz haftanın son işlem gününde Amerikan verileriyle biliyorsunuz piyasalar yön aramıştı kendine ve enflasyon rakamlarını takip ettiğimiz gün içerisinde veriler beklentilerin üzerinde gelerek dolara büyük bir destek sağlamıştı. Aylık tüfe rakamlarında değişim yaşanmazken yıllık bazda veri yüzde bir nokta dört olarak açıklandı. Fed'in ayrıca dikkat ettiği çekirdek veride ise görünüm daha da iyimser. Aylık bazda yüzde sıfır nokta üç artış gösteren çekirdek tüfede yıllık veri yüzde iki nokta iki olarak kaydedilmiş oldu. Fed'in son F O M C tutanaklarında da belirttiği gibi bu senede enflasyon rakamları piyasaların odağında kalmaya devam edecek. Rakamlarda ılımlı yükselişin sürmesi Fed'in elini biraz daha rahatlatacak. Aynı gün içerisinde açıklamalarda bulunan Cleveland Fed Başkanı Mester, yüzde ikilik enflasyon hedefinin orta vadede yakalanacağını ifade eden, e, bir açıklama yaptı. Çin'deki yavaşlamanın Amerikan ekonomisini sanılandan daha az etkileyeceğini de ifade etti. Ki ben buna katılmıyorum, ayrı konu. Avrupa Birliği üyeliğine ilişkin referanduma gidecek olan İngiltere'de oylama tarihi yirmi üç Haziran olarak belirlendi değerli yatırımcılar. Başbakan Cameron yaptığı açıklamalarda ise Avrupa'yı terk etmek ekonomik ve ulusal güvenliğimizi tehdit eder ifadesini kullandı. Yeni haftaya ise Avrupa bölgesinde açıklanacak veriler ile yapılacak güne Almanya'dan açıklanacak P M I rakamları ardından bölge ekonomisinden gelecek P M I rakamları önemli olacak bugün içerisinde. Bu arada e, haberlerde de size e, paylaştım efendim. E, tabii Facebook grubumda olanlar sadece görebildi ama onu söyleyeyim. E, Boris Johnson. Kimdir Boris Johnson? E, Boris Johnson İngiltere'de önemli bir kişilik ve e, Londra e, Belediye Başkanı. Ve onun söylemiş olduğu bir cümle e, sterlinde büyük bir e, düşüşe neden oldu. Neydi onun söylediği cümle, onu size aktarayım. İngiltere sterlini Londra Belediye Başkanı Boris Johnson, İngiltere'nin Amerika Avrupa topluluğundan çıkışına ilişkin kampanya yürü-, yürüteceğini belirtmesiyle on bir ayın en sert düşüşünü gerçekleştirdi. Evet, e, Londra İngiltere'yi bilenler için söyleyeyim, çok çok önemlidir. İngiltere'nin yüzde yetmişini içeren bir şehir ve e, bu şehirde yapılacak bir referanduma evet çıkması Avrupa topluluğundan tamamen çıkışı demek İngiltere'nin. Bunu size net olarak anlatayım değerli yatırımcılar.
İşte bu sebepten dolayı Boris Johnson'ın vermiş olduğu mesaj, e, çok etkili oldu ve piyasada sterlinin ilk etapta büyük değer kaybına neden oldu. E, şimdi parantezi kapatıp devam edeyim efendim yine, e, bugünkü bilgilerimize. Evet, yeni haftaya Avrupa bölgesinden dediğimiz P M I ile başlanıyor ve Euro dolarda durum geride kalan haftanın sonuna doğru hareketliliğin arttığı paritede uzun süredir kırılamayan bir on bir desteğinin altına kadar gelindi. E, ve bunun da, e, kırılmasıyla birlikte artık yeni hedef bir sıfır doksan diye, e, söyleyeyim size. E, şu anda eğer bir toparlanma yaşanmaz ise ve bu toparlanma dört saat ve üzeri, e, bir süreç sürmez ise, e, yeni hedefimiz bir sıfır doksan olacak Euro dolarda. Herhangi bir toparlanma halinde, e, bir on elli başta olmak üzere bir on bir seksene kadar bir yükseliş beklenebilir Euro dolarda değerli yatırımcılar. Altında ise geride kalan haftanın başlangıcında satış baskısına hakim olduğunu görmüştük. Hızlı bir geri çekilen, e, altın fiyatı gördük ve bin yüz doksan seviyene kadar gevşedi. Sonra tekrar taleplerle, ki ben hep söylüyorum bin iki yüze oturdu demiştim. Eğer, e, sürekli beni dinleyenleriniz varsa aranızda bunu hatırlayacaktır. E, bin yüz seksenlere dahi düştüğünde bin iki yüzü hedef olarak seçeceğini söylemiştim. Çünkü altının bin iki yüzün altına düşmemesi için çabalayan büyük miktarda bir, e, altın tüccarı var değerli yatırımcılar ve bunun için, e, seferber olmuş vaziyetteler. Hemen alıma giriyorlar ve piyasayı, e, direkt, e, boğaya döndürmeye çalışıyorlar. bin iki yüzün altında, e, şimdilik güçleri yetiyor. Eğer altın, e, buna karşılık vermeyip de tekrar değer kaybederse, e, birkaç ay sonra buna güçleri yetmeyecektir. Onu da söylemek lazım. Dolar endeksindeki sakin seyir nedeniyle küresel risklerin fiyatlandığı altında önümüzdeki haftada hareketlilik yüksek olacak. bin iki yüz on bir seviyesinin kuvvetli bir destek olarak karşımıza çıktığı altında bu seviyenin kırılması hareketliliği bin yüz doksana kadar tekrar taşıyabilir. Yeni haftaya alıcılı başlangıç yapmamız halinde bin iki yüz yirmi sekiz seviyesinin aşılmasıyla kuvvetlenir ve bin iki yüz otuz yedi birinci safa ve bin iki yüz kırk beş ikinci safa, e, direnç, e, noktaları olarak karşımızda olacak, e, değerli yatırımcılarımız. Dolar Türk lirasında ise alıcılı seyrin hakim olduğu bir haftaydı geçen hafta. iki doksan üç seviyesinden haftaya başlayan parite inişli çıkış seyrin ardından kapanışını iki doksan beş yirmi üç seviyesinde yaptı. Gün içerisinde Türkiye tarafından veri bulunmazken Amerika tarafından üretim P M I verisi, e, gelecek ve teknik olarak iki doksan beş desteği aşağı yönlü hareketi kısıtlayan ilk seviye. Bu destekten, bu destekten toparlanmalarda iki doksan beş yetmiş direnci birinci sırada, ardından iki doksan altı elli seviyesi hedeflenecektir. Geri çekilmelerde ise iki doksan beşin aşağı doğru kırılmasını beklemeliyiz. Eğer kırılması halinde iki doksan dört elli ve iki doksan üç yetmiş seviyeleri bizi bekleyen seviyeler olacak, e, destek olarak.
Sterlin dolarda biraz önce biraz açıklamalarda da bulunduğum gibi paritede hareketli bir gün ve hareketli bir geride bıraktık. bir kırk beş seviyesinden haftaya başlangıç yapan parite, beklentilerin altına kalan İngiltere enflasyon rakamları sonrası bir kırk ikili seviyelere kadar gerilemişti. Haftanın son işlem günü son saatlerinde yaşanan yükseliş bir kırk dört seviyesinde haftanın kapanışını gerçekleştirdi. Gün içerisinde paritede fiyatlamaları etkileyecek veri bulunmazken gözler salı günü İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'in konuşmasında olacak. Önümüzdeki süreçte uygulanacak para politikasına değinmesi paritede hareketliliği arttıracak. Teknik olarak paritenin yükselişine devam etmesi halinde bir kırk üç elli direncini takip edeceğiz. Geçilmesi durumunda bir kırk dört ve bir kırk dört elli aralığı takip edilmeli. Satış baskısı gelirse bir kırk iki elli desteği kırılırsa bir kırk iki tekrardan gündeme gelecek. Şu anda bir belediye başkanı ve başbakanın karşılıklı fikirlerini izliyor İngiltere ve e, bakalım hangisinin e, söyledikleri piyasayı daha çok etkileyecek, onu da göreceğiz değerli yatırımcılar. Gelelim petrole. Brent petrol fiyatlarda yoğun gündemli bir hafta geçirdi biliyorsunuz. Rusya, Katar, Venezuela ve Suudi Arabistan hafta içerisinde petrol üretimini Ocak ayında sabitleme kararı almıştı. Ve hafta sonu ise Suudi Arabistan Petrol Bakanı Ali Al-Naimi alınan karar ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Suudi Bakan Doha'da varılan anlaşmanın sürecin başlangıcı olduğu fakat üretim miktarının dondurulmasından küresel arz fazlası sorunu çözmeye giden yolun net olmaktan çok uzak olduğunu belirtti. Şimdi bu cümlenin satır aralarında ne dedi? E, bu Ali Al-Naimi size şöyle söyleyeyim. Biz herkesle oturduk masaya nezaketen e, ve buna uyacağımızı da bildirdik. Ama ortalarda müşteri yok. Müşteri yokken naz yapmanın anlamı yok. Mal isteyene biz malı veririz kardeşim demek istiyor. E, <laughs> hani yine tabii ki e, Arap e, ticaretini ve Arapları iyi tanıyan biri olarak söylüyorum. Güvenen yanar. E, o masada ne konuşulduysa sadece o masada kalır. E, uygulamalar benim dediğim gibi pek realiteye düşmeyecek. Hatırlıyorsanız yine söylemiştim bundan önceki e, yorumlarda, piyasaya bakış programlarında sürekli anlatıyorum. Petrolde sorun üretim değil. Petrolde sorun alıcı olmaması. Mevzu bu kadar basit. Dolayısıyla alıcıların e, daraldığı bir noktada naz yapacak üretici bulamazsınız değerli yatırımcılar. Hepiniz ticaretle kısmen uğraşıyorsunuz. Kendinizi onların yerine koyun. Tekstilciyseniz elinizde bol bol e, kumaş kaldığını düşünün. Siz o kumaşa ben zam yapmak istiyorum. Yani nasıl zam yapacaksın kardeşim? İşçilerin maaşları, S S K'ları, ki, e, fabrikanın kirası, diğer ödenekler, ödemeniz gereken borçlar, yok boyanesiydi, yok diğer e, biliyorsunuz gider kalemleriydi. Mümkün mü? Mecbursunuz. Malın, hatta bırakın e, pahalılaştırmayı, elinizdeki malı tüketmek adına fiyatı düşürebilirsiniz bile. Zaman zaman zararına hepimiz mallar sattık. Düşünün şu anki konjonktüre göre petrolün fiyatını arttırmak için uğraşmaları e, biraz değirmenlerle savaşan Don Kişot'u andırıyor değerli yatırımcılar, bilginiz olsun. Bunu niye bu kadar üzerinde duruyorum? E, ikili opsiyonda zarar görmezsiniz ama Biliyorum ki aranızda ikili opsiyonları tanımayıp çok korkan ve gidip kendini Forex'e teslim eden çok yatırımcı var. E, Forex'te kaldıraçtan dolayı çok büyük zararlar görüyor bu arkadaşlar. Özellikle onlara yardımcı olması açısından bu yorumları uzatıyorum. Yoksa biliyorum e, ikili opsiyoncular bu işleri çok rahat biliyor. E, düşeceği zaman aşağı, çıkacağı zaman yukarı, on dakikada bile yüzde yetmiş, yüzde seksen kar alıp çekiliyor, kenara oturuyor. E, ama Forexçilerde maalesef durum öyle değil değerli yatırımcılar. Çok e, tanıdığım, hatta benim içlerinde çok yatırımcım da var. İki tarafta da işlem yapan, terste kalan e, milyonlarca dolar var şu anda değerli yatırımcılar. Sadece Türkiye Forex'lerinde. Onun için yazık günah, e, hepsini uyarmak adına, yeni pozisyonlar açarken dikkatli olmaları adına e, bu kadar detaylandırıyorum petrol olayını. Canınızı sıktıysam kusura bakmayın. Evet, e, haberlere bir göz e, gezdirelim. Biraz önce söylemiştim, e, Bloomberg'ten bir haber, Boris Johnson demiştim, Londra Belediye Başkanı'nın yaptığı açıklama e, bir referandumla ilgiliydi ve Avrupa topluluğundan çıkmaktan bahsediyor. E, ve başka bir habere geçelim. B O F A, Fitch'in bir haberi bu. Fitch, Türkiye'nin görünümünü negatife çekebilir. B O F A biliyorsunuz Bank of America'nın kısaltılmışı. E, dediği şu, Merrill Lynch e, Cuma günü Türkiye'nin kredi notu ile ilgili açıklama yapması beklenen kredi derecelendirme kuruluşu Fitch'in Türkiye not görünümünü durağından negatife düşürmesini beklediğini açıklamış Bank of America değerli yatırımcılar. Şimdi bu e, beklentiden öte talimata dönüşüyor tabii. Yani e, bu şekilde açıklamalar e, yaptırılmamalı. E, buradan da değerli politikacılara sesleniyorum, yetkililere sesleniyorum. E, biraz lobimizi kullanalım. E, bu tarz açıklamaları bu kadar rahatlıkla yapmalarını önlemeniz lazım. Çünkü olmayacak şeyi oldururlar değerli e, yatırımcılar. Bunu da buradan hatırlatalım eğer dinleyen varsa bizi, umursayan varsa bizi. Evet, e, piyasalar yükselen petrolden destek buldu. Uluslararası piyasalar petrol fiyatlarındaki yükselişten destek bulurken Sterlin Johnson'ın açıklaması sonrası düştü. E, bu haberi de size yine bildirmiştim. Biraz detaylandıralım. Asya hisse senetleri yendeki geri çekilmenin Japonya hisse senetlerine alım getirmesiyle Çin'de menkul kıymetler regülatörünün başkanının değiştirmesinin bu ülke hisse senetlerinde yükselişe sebep olmasının etkisiyle rally yaptı. Hisse senetleri ayrıca yükselen petrolden de destek aldı. Sterlin, İngiltere'de iktidar partisinin ülkenin Avrupa Birliği'nde kalıp kalmaması konusunda bölünmesinin ardından değer kaybetti. Japonya'da Topix endeksi yenin iki gün süren yükselişinin tersine çevirmesinin ardından erken saatlerdeki kayıplarını geri alarak yükselirken Çin'de piyasa regülatörünün başkanının görevden alınması Şangay ve Hong Kong'da hisse senetlerinde alımları tetikledi. İngiltere para birimi sterlin oldukça popüler ve tanınmış bir siyasetçi olan Londra Belediye Başkanı Boris Johnson'un Haziran ayındaki referandumda İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması yönünde kampanya yürüteceğini açıklayarak Başbakan David Cameron ile aynı saf, ayrı ayrı saflara düşmesi sonrası dolar karşısında son bir ayın en güçlü kaybını yaşadı. Ham petrol fiyatları yükselirken altın kayıplarını genişletti. Bu da son haberimiz bugünkü. E, hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.